Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün obsesif kompulsif bozukluktan bahsetmek istiyorum. Ee, yaygın olarak O K B olarak da tarif edilebilir. Kişiyi zorlayan takıntılar, kişiyi zorlayan düşünceler, vesveseler ve zamanın büyük bölümünün zihnin bunlarla meşgul olması. E, zihinsel boyutta bunlarla meşgul olduğunda farklı bir durum ortaya çıkmakta. Oysa bazen kişi bedensel olarak da bu uğraşa katılmakta, e, bazı davranışları sürekli tekrarlar hale gelmektedir. O zaman da buna biz kompulsiyon diyoruz. Kompulsiyonların eşlik ettiği durumla birlikte bunlar ele alındığında yüksek derecede stres yaratan, kişinin hayatını olumsuz etkileyen, kişinin saçma bulmasına rağmen, kişinin bunu anlamsız bulmasına rağmen etkisinden kurtulamaması durumu söz konusudur. Kişi e, anlamsız bir şey yaptığının farkındadır, yorulduğunun farkındadır, gereksiz bir enerji tükettiğinin farkındadır. Fakat şöyle bir sorun vardır ki kişi bunları yapma konusunda kendini durduramamaktadır. Obsesyona baktığımızda irade dışı tekrarlayan inatçı düşünce, dürtü, imge ve buna benzer anksiyete yaratan durumlardır. Kompulsiyon ise anksiyeteyi azaltmak için, korkulan bu durumun üstesinden gelmek için başvurulan davranışsal tekrarlardır. Ve kişi bu davranışı yaparak e, yaratılmakta olan anksiyeteden, yaratılmakta olan sıkıntıdan adeta kaçmaktadır. Yani örneğin işte simetri kompulsiyonu olan birisini düşündüğümüzde ayakkabılar düz durmadığında, elbiseler düz durmadığında, masa yamuk durduğunda, halı yamuk durduğunda, bir şeyler simetrik olmadığında kişinin çok fazla canını sıkar. Kişi sıkıntıya girer, strese girer ve içinde engelleyemediği onu düzeltme dürtüsü ortaya çıkar. Kişi bunu yapmadığında, bu düzeltme işini gerçekleştirmediğinde yoğun bir kaygı, yoğun bir anksiyete hali yaşamaktadır. Onu düzelttiğinde ise rahatlamaktadır. Peki onu düzelttiğinde rahatlaması ne anlama gelmekte? Kişi için adeta bir ödül olmaktadır. Orada e, hissettiği o rahatlık, hissettiği e, o stresin ortadan kalkma hali. Fakat bir süre sonra başka bir durum olduğunda yine aynı stresi yaşamakta ve bu sefer daha güçlü bir şekilde düzeltme isteği ortaya çıkmaktadır. Bunlar tekrarlana tekrarlana güçlenmekte ve kişi bu davranışın peşine düştükçe bu davranış otomatikleşmekte. Otomatikleşince de kişi artık kendisini durduramayacak duruma gelmekte, engelleyemeyecek duruma gelmektedir.
Böylece şartlanma yoluyla bu düşüncenin tekrarı gittikçe otomatik pilotta devam eder hale gelmektedir. Sonra kişi artık benim gücüm yok, bunu engelleyemiyorum, bu benim kontrolümden çıktı ve ben kendimi durduramıyorum noktasına gelmektedir. Ee, düşünce boyutunda kişinin aklına bir şey takılır. Şu kişi bana niye böyle dedi, şunlar neden gülüştüler, bu niye böyle oldu şeklinde ya da bazı kuşku e, obsesyonları olabilir. Acaba şöyle mi yapmak istediler, zarar mı vermek istediler, acaba ne konuştular, benim hakkımda mı konuştular düşünceleri kişinin kafasına saatlerce döner durur. Kişi bunu durduramaz, bu düşünceleri. Ve adeta bir zihni bu düşünceler tarafından istila edilmiş gibidir. Bunu durduramadığı için kişinin zamanla, bu zaman ilerledikçe başka şeylere olan dikkati de azalmaya başlar. Çünkü kişi bunları düşünmekten yaşamda asıl düşünmesi gereken şeyleri düşünemez hale gelir. Asıl yapması gereken şeyler üzerine dikkatini veremez. Kişi bir konu üzerine plan yapmaya çalışır, bir konuyu düşünmeye çalışır ve araya bu düşünceler öyle bir girer, istila eder ki kişinin zihnini, kişi durumdan kopar, dikkatten, gündemden, o andan koparak bu düşüncelere teslim olur hale gelir. Adeta dönüp duran, kişiye hiçbir faydası olmayan, kişinin geleceğine hiçbir faydası olmayan ya da hiçbir sorununun çözümüne katkısı olmayan bu düşüncelerle kişinin vakti geçmeye başlar. Bir süre sonra bu can sıkıntısına, kendisini önemsiz, değersiz hissetmeye, bu uğraştan dolayı kendisini kusurlu görmeye başlar. Zamanla bu arttıkça kişi kendini izole etmeye başlar. Çünkü yaşamdaki yapması gereken durumlardaki dikkati azalmıştır ve bir şeyleri yapamayacak duruma geldiğine inanmaya başlamıştır. Bir yandan buna utanma duygusu eşlik eder. Bu kadar yapmam gereken sorumluluklar varken, bu kadar yaratıcı şeyler ortaya koymam varken, insanlar yaşamla ilgili, yaşamı, hayatı kolaylaştıracak etkinlikler, uğraşlar peşindeyken ben bu kadar boşuna takılan bir düşünceyle zaman geçirmekteyim şeklinde suçluluk duygusu, değersizlik duygusu da kişiyi mutsuz etmektedir. Uğraş boyutuna baktığımızda temizlik e, e, takıntıları ve mikrop kapma e, düşünceleri çok fazladır. E, böyle olduğunda kişi Birisi bir yere oturduğunda anında orayı temizler. Bir misafir geldiğinde anında evin kirlendiğini düşünüp bütün evi yıkayıp süpürmeye başlayabilir. Ya da dışarıdan aldığı her şeyi yıkayarak eve getirme, telefon kaplarını yıkama, e, ayakkabıları silme, kıyafetlerini silme e, şeklinde bir önlem alma söz konusudur. Mikrop kapmasın diye ya da evdeki diğer üyelere mikrop bulaşmasın diye bir sorumluluk hisseder ve bunun adı da artmış sorumluluktur. Bu artmış sorumlulukla kişi o kadar yüksek bir enerji harcar ki bunları yapmaya da enerjisi vardır. Yorulmak bilmez bunları yaparken. Fakat bunlar son derece fazlaca kişinin zamanını tüketir. Kişi günde yüz defa elini yıkıyor olabilir ve bazı kişilerde öyle ki elini yıkamaktan yara olmaya başlar. İşte bir yere dokundum, bir yere değdim, kirlendim mi duygusundan dolayı kişi günde yirmi defa, otuz defa e, banyo yapar halde bulabilir. Bunların zamanına bakıldığında, koşullar uygun olmadığında da bunu yapamadığında çok yüksek bir gerilim, çok yüksek bir stres yaşar ve kişi hayatında büyük bir sorun, önemli bir problemle karşı karşıyaymış gibi bir haldedir. Çünkü bu davranışı yapacak ki kafasında oluşan o düşünceyi nötralize etsin. Yani o düşüncenin zararlı sonuçlarından kurtulsun. Kişi böyle düşünmekte. Eğer ben bunu yapmazsam, ben eve gelen her şeyi yıkamazsam, ben mikroplara karşı önlem almazsam, mikroplar evdeki bir kişiye, bana veya birisine bulaşabilir ve bulaştığında da kişi hayatını kaybedebilir, hastalanabilir ve bu durumdan da ben sorumluyum, sorumluyum, ben sorumlu olurum şeklinde zincirleme bir düşünce silsilesi vardır. Kişi bunun dışında tutamaz. Gereğinden fazla artmış bir sorumluluk hisseder. Örneğin halı ters duruyordur ya da halının bir tarafı katlanmıştır. Kişinin öyle bir canını sıkar ki bu, kişi onu düzeltmediğinde can sıkıntısı yaşar. Onu düzelttiğinde rahatlar. Çünkü onu düzeltmediğinde şöyle düşünür. Birisi buradan geçecek, bu halıya takılacak, düşecek, başını çarpacak, ölecek ve bundan ben sorumlu olmuş olacağım. Yani o durumu düzeltmemek demek bir kişinin zarar görmesine, bir kişiye zarar vermekle aynı anlama gelmektedir. Kişi bu yüzden kendini durduramamaktadır. Çünkü e, bu düşünceyle yapmakta olduğu davranış kaynaşmıştır, bir füzyon e, yaratılmıştır orada. Kişinin düzenli terapilerle Bundan kurtulması her zaman mümkündür. E, terapilerde yapılan da defüzyon yaparak bu düşünceyle bu davranışı birbirinden ayrıştırarak buradaki e, anksiyeteyi tanımasını sağlayarak yeni bir davranış yerine koyarak tepkiyi durdurarak kişinin tedavi olmasını sağlamak, bu durumdan kurtulmasını sağlamak her zaman mümkündür. Ve e, O K B tedavisinde psikoterapiler ilaç tedavilerinden çok daha etkili, çok daha kalıcı çözümler sunmakta. E, bazen ilaçlar etkili olmakta, tek başına ilaç tedavisinin yeterli olmadığı çok sayıda vaka olmakta. Psikoterapiyle, davranışsal tedavilerle kişinin kendini bu durumdan kurtarması son derece önemlidir. Ve kişi belli sayılara takabilir. Sayı sayma meselesi vardır. Belli sayılar onun için önemlidir. Tekrarlar. Bundan kendini kurtaramaz. Anlamsızdır ama bundan kendini kurtaramaz. Ve kişi işte dua okuyordur. Ee, uyurken, kalkarken, namaz kılarken, abdest alırken ve dua okurken acaba doğru yaptım mı, yapmadım mı? Ya da dua okurken aklına başka bir negatif, ayıp düşünce gelebilir, bir küfür gelebilir, başka bir şey gelebilir ve kişi tekrar tekrar baştan alır. Dolayısıyla alacağı abdest saatler sürebilir, kişinin namaz kılması saatler sürebilir, kişinin bir duayı yerine getirmesi saatler sürebilir. E, bu şekilde bir e, uğraş e, kişiyi yaşamdan gittikçe geri e, tutmaya e, sebep olan durumlardandır. Aşırı temizlik, aşırı el yıkama, insanlarla el sıkışmaktan çekinme, e, başkalarının dokunduğu nesnelere dokunamama, bir de kontrol kompulsiyonları son derece fazladır. İşte ocağı kapattım mı, kapatmadım mı diye uyur kalkar kontrol eder. Bir süre sonra tekrar kalkar kontrol eder. Uyumak üzereyken bir daha sürekli bunlar kafasını meşgul eder. Kontrol ettim mi etmedim mi bir türlü bundan emin olamaz. Kapıyı kilitledim mi kilitlemedim mi diye emin olamaz. Arabanın kapısı açık kaldı mı, camı açık kaldı mı diye defalarca iner kontrol eder. Araba yerinde duruyor mu durmuyor mu diye durmadan gider bunu kontrol eder. Bu kontrol mekanizması o kadar fazla kişinin zamanını alır ki kişi hem bunda stres yaşamakta, emin olamamakta bu durumdan, hem de kişinin bu durmadan anlamsız davranışları tekrarlamasından dolayı dış dünyadaki insanların ona negatif baktığı, olumsuz bakacağı düşünceleri kişinin önüne serilmektedir. Bu da kişide utanç duygusu yaratmakta, kişide benlik algısının zedelenmesine yol açmaktadır. E, toplumda oldukça fazla yaygın olan bir e, rahatsızlık biçimidir. Obsesif kompulsif bozukluk ve kişiyi yoğun derecede strese sokmakla birlikte uzadığında yanında başka belirtiler ortaya çıkmakta.
Örneğin kişilerin büyük bölümü sonrasında depresyona girer hale gelmektedir ve e, depresyonla birlikte de yaşamdaki aktiviteleri daha da azalmakta ve yaşamdaki bozulan alanlar çoğaldıkça da kişinin ruhsal dünyasındaki bozulma, kişinin yapabileceklerine olan güveni ve yapabilme kapasitesi gittikçe azalmakta. Yani hayattaki işlevselliği bozulmaktadır. Ee, kişi ne kadar geç tedaviye başvurursa tedavi o kadar kronik, o kadar uzun zaman almaktadır. Oysa hafif seyrederken kişi bunun tedavi edilebileceğini düşünüp erken tedavi almaya başladığında da bu durumla başa çıkabilmesi, bu durumun üstesinden gelebilmesi her zaman mümkün olabilmektedir. Bu hem depresyonda hem de obsesif kompulsifte benzerdir. Kişiler tedavi olabilir, kişiler bunun üstesinden gelebilir ve arada birkaç yıl geçip zaman geçer. Bir süre sonra tekrar anksiyete yaşadığında, tekrar gerginlikleri çoğaldığında, yaşam stresörleri arttığında bunların tekrarlama, bunların tekrar relaps olma ihtimali her zaman mümkündür. Ve bu durumlarda da kişinin artık bu durumun farkına varıp erken zamanda tedavi için önlem alması, hayatındaki diğer alanların bozulmasını engellemesi açısından, yaşam düzeninin e, sekteye uğramaması açısından son derece kıymetli olmaktadır. E, bu kişilerin, O K B'ye yatkın olan kişilerin e, yatkın oldukları belirli e, kişilik e, modelleri vardır. E, ya hep ya hiç şeklinde düşünenler, çok fazla mükemmeliyetçi kişiler, çok fazla disiplin altında yetiştirilmiş kişiler, çok fazla baskı altında yetiştirilmiş, katı kurallarla yetiştirilmiş kişilerde bu durumun görülme olasılığı fazladır. Ve buna çevresel faktörler, yaşam olayları da bazen eşlik eder. İşte geçmişte kişinin e, karşılaştığı tacizler, buna benzer olumsuz yaşam olayları, travmatik yaşantılar, geçirdiği kazalar ve kişiyi sarsıcı hayat olayları bazen kişinin yatkın olduğu bu durumlar karşısında böyle patolojiler üretmesine sebep olmaktadır. Dolayısıyla yetiştirme tarzı, kişilik tarzı da kişinin çünkü yaşam karşısında bu rahatsızlıklara karşı ne kadar dirençli olduğu, ne kadar dirençsiz olduğu e, konusunda bir e, altyapı oluşturmaktadır. E, elbette bunlar bir günde ortaya çıkmak, çıkmamakta. Obsesif kompulsif bozuklukta da yine yıllarca hazırlayıcı sebepler e, bulunmakta, belli bir altyapı oluşmakta ve bir süre sonra Oluşan yaşam olayları, örneğin pandemiyle birlikte obsesif kompulsif bozukluklarda ciddi bir artış ortaya çıktı. Çünkü gerçekten dünyayı saran bir mikrop salgını vardı ve böyle hassasiyeti olan kişiler çabuk bir şekilde bu ritüellere başladılar. Çabuk bir şekilde bu endişeyi çoğalttılar ve bu düşünceyi nötralize etmek için gelişen obsesif kompulsif bozukluk onların hayatını daraltmaya başladı. Pandemi ortadan kalktı, koşullar ortadan kalktı ama kişiler artık bunu durduracak durumda değillerdi. Kendi kontrollerinde çıkan davranışlara, adeta ritüellere dönüştü. Bu ritüellerin kişi için ne bir anlamı var ne de kişiye fayda sağlayan bir tarafı var. Tamamen kişinin kontrolünde çıkan olumsuz, negatif bir düşünce zincirinin nötralize edilmesine yarayan, kişiyi adeta esir alan, çok da inatçı e, ilerleyen bir süreçtir. E, dediğim gibi bunlar ilaç tedavisi ve e, psikoterapiyle, düzenli tedavilerle ortadan kaldırılabilir durumlardır.